Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci temettü serimize tekrardan hoş geldiniz. Merhabalar diliyorum. Bugün arkadaşlar geçen hafta birincisini yaptığımız, bugün ikincisini yapıyor olduğumuz Amerika'daki temettü yatırımlarındaki sepetimizde bulunacak ikinci hisseyi hem açıklıyoruz hem analizini yapıyoruz arkadaşlar. Neye bakacağız arkadaşlar? C V X yani C Chevron diye açıklayalım. Bakın burada da gördüğünüz gibi şurada görüyorsunuz C V X o koduyla yüz kırk sekiz dolar olarak geçiyor. Şimdi arkadaşlar Amerika'da temettü yatırımı yapmak neden e, mantıklı ve neden güzel olabileceğini sizlere söyleyeyim öncelikle. Birincisi dolarınızla dolar bazlı gelir sağlıyorsunuz. Yani bankanızda doları dolar olarak tutmuyorsunuz. Dolarla yatırım yapıyorsunuz kısacası. İkincisi arkadaşlar ve nakit akışı dolar bazlı bir kira gibi düşünün. Dolar bazlı temettüyle e, nakit akışı sağlıyorsunuz kendinize. Yani dolarınız dolar, dolar T L tarafına çok bakmıyorsunuz. Yani biz kendimizi koruyalım, biz bu yüzden dolar aldık gibi gibi. Hem de dolarınızla yatırım yapıyorsunuz. Bu. Ben bu noktada Midas borsasını e, kullanıyorum burada. Sebebi de şu, hem çok düşük komisyon oranları var hem de e, birçok şey canlı data olsun ve birçok diğer datalar olsun, bunların hepsini bedava sunuyor arkadaşlar. Midas da Türkiye'de kurulmuş bir startup. E, tavsiye eder miyim? Ben kullandığım için söyleyeyim ederim. Aşağıda da link var. Oradan gidip alabilirsiniz. Şimdi temettü tarafında geçen hafta A B B V yani A B V firmasını yapmıştık. Bu hafta C V X veya Chevron veya Chevron artık nasıl tercüme edersiniz. Bunu temel analiz tarafını ve ardından teknik analiz tarafını yaparak ilgili firmayı sizlere tanıtmaya çalışacağım dostlar. Haydi gelin buyurun başlayalım. Evet, şöyle şunu bir yana alayım şu şekilde. Şimdi e, Chevron Stock demiş. Yani Chevron hisse diyelim. yüz kırk sekiz dolardan kapattığını söyleyebiliriz. Aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Sektör oils enerji olarak geçiyor. Enerji sektöründen elimize sepetimize koyduğumuz bir şirket arkadaşlar. Şurada temettü tarafına bakarsak e, yedinci ayın yirmi dokuzunda e, temettü vereceği tahmin ediliyor. Yani muhtemelen Temmuz sonu Ağustos'un başında bir tarihte verecek. Zaten biz onu kanalda canlı canlı işte Amerika'daki ilk temettümüzü aldık falan, ne yapacağız ne edeceğiz gibi bunları da konuşacağız dostlar. Bilginiz olsun. Baktığımızda e, ortalama yüz yetmiş iki yüz dolar aralığında bir tahminleme yapmışlar forecasterlar. Bakacağız. Teknik analiz tarafında biz de onları görmeye çalışacağız. Yani hisse başı kar e, yıl sonuna doğru arkadaşlar on nokta altı on dolar civarlarında bekleniyor. Birazdan F K'dır, piyasa değeri defterleri, bunların hepsini investing üstünden hani Türkçe noktada göstereceğim sizlere. Birçok çünkü hani yabancı terimlere hakim olmayabilirsiniz.
Şirketin son dönem büyümesi arkadaşlar bizim klasik öz sermaye karlılığı tarafına baktığımız vakit kaçmış? yüzde on dört nokta altı olarak karşımızda. Güzel arkadaşlar. Yıllık satışları yüz altmış iki milyar dolar olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Önemli kısımlardan birisi betası bir sıfır dokuz. Yani NASDAQ, NASDAQ borsasının yaptığı hareketlere göre daha hızlı hareket ediyor. Artarsa daha çok artıyor, düşerse daha çok düşüyor. yüzde onluk bir fazla farkı var yani. Geçen haftaki hesap, yani sepetimize attığımız A B V ise sıfır seksenlerdeydi. Yani dengeli de bir sepet oluşturuyoruz arkadaşlar. Oralara da çok ince detaylara kadar baktığımızı söyleyebilirim. Şimdi hemen Investing tarafından bir bakalım. Şimdi Investing tarafından bakarken dostlar şunu da bir küçültelim şöyle. Evet. Investing tarafından bakarsak fiyat kazanç oranı sektörün on sekizlerdeymiş. Ee, burada C V R O N veya C V X on dört diyelim biz F K'sına. Sektörün altına konumlanıyor. Piyasa değeri defter değeri tarafı ise sektör iki nokta dokuz, e, C V R O N iki diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şöyle hızlıca tekrar açalım. Yanda da görmenizi istiyorum. Ee, inelim aşağıya doğru. Brüt kar marjı yüzde kırklarda arkadaşlar. Faaliyet kar marjı yüzde on iki, yüzde on üç sektörlerin, sektörlerin üzerinde arkadaşlar. Net kar marjı yüzde on birlerde karşımızda. İnelim şöyle aşağıya doğru. Öz kaynak getirisi dediği şey şirketin aslında öz sermaye karlılığı arkadaşlar. Hani terimler arasında farklılıklar olabiliyor ama bunları size söyleyeyim ben. yüzde on dört diyor. Bir diğer tarafta da yüzde on üç, yüzde on dört altmış altı görmüştük yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yani yüzde on dört nokta kaç? yüzde on dört yetmiş beş olarak karşımızda burada da. His son, e, son e, hisse başı kar en son çeyrek karşısında bir yıl önceki çeyreğe göre nasıl büyümüş? Yani geçen yılın ilk çeyreğindeki hisse başı karla bu yılın ilk çeyreğindeki hisse başı kar arasında yüzde üç yüz ellilik bir büyüme var. Ciddi anlamda bir büyüme tarafında var. Temettü artı büyüme olsun diye bunu aldık zaten sepete. Bilginiz olsun. İnelim aşağıya doğru. Son beş yıllık bir hisse başı kar tarafının ortalaması yok şu an için. Son beş yıllık, e, satış büyümesi yüzde yedilerde. Likidite oranlara bakarsak cari oran bir kırk üç gayet iyi. E, likit oran bir yirmi iki, o da gayet iyi. Şirketin cebinde parası var diye direkt söyleyebiliriz. Aktif devir hızı sıfır yetmiş iki, sektörünün üstünde arkadaşlar, buna da okeyiz. Temettü verimi yüzde üç nokta seksen üç olarak karşımızda, güzel. yüzde dördün üstü çok beğeniyorum. yüzde üç buçuk dört aralığı güzel diyoruz. Yani bu sebepten dolayı aldık. Şirket kar dağıtım oranı elde ettiği karın yüzde elli yüzde elli birini dağıtıyor arkadaşlar. Bu da güzel. Şimdi temettü şeyine bakalım. Temettülerde şuradan hemen bir bakalım. Gelsin.
Temettüye baktığımız vakit dostlar en son temettüsünü on sekiz Mayıs'ta vermiş, bir nokta kırk iki dolar vermiş. O zaman verdiği temettü verimi üç nokta ikiymiş. Mesela Şubat ayında vermiş yine bir nokta kırk iki, yüzde dörtlük bir verim de vermiş. Güzel. Yani tam istediğimiz aralıkları oturuyor arkadaşlar. Bundan sonraki veri şey yapacağı temettüyü de yirmi dokuz Temmuz veya Ağustos'un ilk haftası gibi beklenti tarafında bulunabilirsiniz değerli dostlarım. Aynen bakın yirmi dokuz e, Temmuz olarak buraya da girmiş. Beklenti tarafı yüzde dört nokta altmış üçlük bir beklenti var. yüzde dört altmış üç verimli bir beklenti var. Güzel. Tabii bunu buradan bakarken arkadaşlar şuradan da bakabiliriz. Şöyle hemen ekranımızı alalım. Temel analiz sonucunda değerlendireceğiz. Ardından tekniğe gideceğiz. Şimdi Midas'a girdik. Tamam mı? Midas'ta diyelim ki hiçbir şey bilmiyoruz. Yenisiniz arkadaşlar. Şu aşağıdaki büyütece basıp buraya gelip C V X bastık. Girdik. Aşağı doğru şöyle indiğimizde arkadaşlar bakın istatistikler kısmında F K oranını vermiş Midas. Normalde bakın bu verileri birçok borsa parayla satıyor. Burası bedava veriyor. O yüzden beğeniyoruz. E, F K yüzde, e, pardon, F K on dörtlerde dedik. Okey, zaten sektörün altında olduğunu göstermiştik. Temettü verimi üç yetmiş iki olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, analistlerin bir yüzde ellisi alt tarafında tutmuş. E, analiz tahminleri işte iki yüz iki dolarla maksimum, e, ortalama tahmin yüz yetmiş dokuz dolar olarak karşımıza çıkıyor. Burada da yüz kırk sekiz dolar karşımıza, yaklaşık yüzde yirmiye yakın dolar bazlı bir getiri hedefleri olabilir. Tabii ki teknik tarafta alım noktaları, destek dirençler, bir bakacağız onlara. İzlemeye devam edin lütfen. E, temettü ödemeleri tarafına bakarsak e, en son üç yetmiş üç yılda dört defa ödüyor. Her çeyrek baz ödüyor. Bilginiz olsun. Burada zaten rakamları görüyorsunuz. Midas'ın sevdiğim diğer yanı diyor ki bu hisseyi alanlar gittiler bu aşağıdaki şu hisseleri de aldılar. Zaten biz kanalımızda her hafta bir temettü, bir tane normal hisse senedi Amerika tarafında analizini yapıyoruz. Beklenen earning per share tarafı üç yirmi altı olarak burada karşımızda. Çalışan sayısı kırk yedi bin küsur çalışanı varmış değerli arkadaşlar. Durum bu. Yani Midas'ta da böyle kolayca inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun dedikten sonra hızlıca işin bir teknik tarafına geçmeden önce temel analiz tarafını nasıl bulduk? Temel analiz tarafında şunu söyleyeyim dostlar. Öncelikle güzel bir bilanço açıklamış. Sektörün içinde en iyi temettü verimine sahip ve büyüme potansiyeline sahip olan bir şirketi seçtim ben. Bilginiz olsun. Yani böyle hemen her hafta bir tane açıkladığımız için böyle hemen bir anda şu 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 olsun diye değil. Tane tane bütün detaylarını araştırarak bakıyoruz arkadaşlar. Güzel bilanço, orta ve uzun vadede hem büyüme hem temettü tarafının büyümesi hem de pozitif etki yaşayacağını düşünüyorum. Tabii ki şu anki bu düşüşler genel Amerika'daki Amerika'dan kaynaklı düşüşler. Temettü yatırımcısı fiyatları çıkarken değil düşerken sever arkadaşlar. Beni e, bu noktada temettü noktasında tecrübeli arkadaşların anlayacağını düşünüyorum dedikten sonra teknik tarafına bakalım.
Evet. Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar Chevron tarafında e, malum Amerika'daki geri çekilmelerden sonra tabii ki bunun beta oranı da Nasdaq'la aynı ve Nasdaq'ın bir tık üstünde olduğu için daha fazla tepki vermiş. A B V gibi e, daha az tepki vermiş diyemem. Şimdi baktığımız vakit şurada arkadaşlar aşağıda iki yüz günlük ortalama kalmış ana trend desteklerinden birisi. Yani şu elli günlüğü kırmış, iki yüz günlük. Peki iki yüz günlük ortalama nedir? Ya diyelim ki biz buna yatırım yapacağız dedik. Nereden almalıyım dersek arkadaşlar yüz otuz beş yüz kırk aralığında ufak ufak alınabilir. Midas'ta şu şekilde de alabilirsiniz. İlla yüz otuz beş dolarınızın olmasına gerek yok. on dolarlık da alabilirsin yani. O on dolarınki kadar da temettü alabilirsin. İlla yüz otuz beş, illa ne bileyim yüz otuz beşin katları bir lot, iki lot, on lot tutmana veya yüz lot tutmana gerek yok. sıfır beş lot da alabilirsin yani. Midas'ın sevdiğim yanlarından bir diğeri de oydu. Şimdi baktığımız vakit dostlarım aşağıda iki yüz günlük destek nedir? yüz otuz altı dolarlık bir destek var. Yani yüz otuz beş yüz kırk aralığı diyelim biz ona. Yukarıdaki dirençlere bakarsak yüz altmış ve ardından en önemli tarafta yüz altmış sekiz dolar dirençleri var. Yani yüz altmış sekiz doların üstüne çıkmadan bu, tamam mı? Ara ara biz bunların genel toplam hepsinin analizini yapacağız bir noktada. yüz altmış sekiz doların üstüne çıkmadan da ciddi böyle bir yükseliş, sert hareketler beklenmez. Şu piyasada da beklenmez ama düşüşlerde de almak mantıklı. Bakın şurada görüyorsunuz, bak burada bayağı bir destek yapmış kendine. yüz otuz altı, yüz otuz beş bu dolarları. Zaten iki yüz günlük ortalaması da orada değerli dostum. Şimdi buna dedikten sonra aynı şeyleri burada da söyleriz. Bir de şurada Fibo tarafından bakalım. Fibo tarafına baktığımızda aşağıda bir yüz otuz iki dolar destek şurada ve yüz otuz altı da dedik ki ortalama desteği. Yani yüz otuz yüz kırk aralığı ideal duruyor, güzel duruyor. Ha, diyelim ki yüz otuz ikiyi kırmasın da diyelim ki kırdı, aşağıda yüzler var. yüz otuz iki kırılmadı, yüz otuz beş dahi kırılmadı destek. Yukarıdaki dirençler yüz elli bir, yüz elli sekiz, yüz altmış üç, yüz altmış sekiz olarak gidiyor Fibo tarafında da. Bilginiz olsun. Diyelim ki gelin biz buna bir haftalık bakalım. Şöyle. Şöyle haftalık bazda bakarsak bu hafta yüzde on beş bir düşüş yaşamış. Normal yani şeyden dolayı normal. Şimdi haftalık bazda arkadaşlar Chevron'da benim gördüğümü size söyleyeyim. Haftalık bazda uzun vade bir temettü yatırım için neden mantıklı? Haftalık bazda bir golden cross yapmış. Bu negatif piyasada bir golden cross yapmış nedir? Altın kesişim orta ve uzun vade bu işi pozitif. Pozitif trendde olduğunu bizlere söyler. Aşağıda elli haftalık ortalaması yüz otuz dolar. E zaten yüz otuz yüz kırk aralığında hem yüz otuz beş yüz otuz altıların destek, yüz otuz ikilerin destek olduğunu söyledik. E hadi saklı yüz otuz. Yani yüz otuz da elli haftalık ortalaması arkadaşlar. Oralara kadar keşke gelse de al, alsak da tam böyle cuk doğru nereden aldığımızı varsaysak. Yani yüz otuzlardan altın iki yüz dolar hedefleri var.
yetmiş dolar. Nereden baksan yüzde ellinin üstüne dolar bazlı getiri var. Bu getiriyi alırken de temettü de kazanacaksın. Nakit akışı da var. Yani orta, orta ve uzun vadeci arkadaşlar için bu şekilde bir içerik yaptık. Bu şekilde bir analiz yaptık. Sonuç. Şöyle sonuçlandıralım. Temel analiz tarafına güzel dedik. Orta ve uzun vadede pozitif etki dedik. Çok güzel bir temettü verimi var. Büyümede olan bir şirket dedik. Teknik analiz tarafında ise yüz otuz yüz kırk dolar aralığı güzel alım yerleri dedik. Tek tek sizlere bunları söylemeye çalıştım değerli arkadaşlar. Aynı zamanda orta uzun vade teknik analizde bir golden cross'u yakaladık arkadaşlar. Bu golden cross da orta uzun vade artık ben pozitif trenddeyim demeye getiriyor. Tamam. Durum bu. E, bu yatırımı yapabilmeniz için tabii ki başka yerlerde kullanabilirsiniz ama hem kullanıcı arayüzü kolaylığı, hem çok düşük komisyon, hem de birçok datayı bedava hiç maliyetsiz sunduğu için ben Midas'ı kullanıyorum. Sizler de Midas borsasını kullanmak isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Oradan gidip indirip çok basit bir şekilde üye olabilirsiniz. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.